Ay öleceğim. Ay yemin ediyorum işten güldüm. Ay. İsim de beğenmiyorsunuz yani artık. Size isim bulayım. <laughs> Aklımdakini söyledim. Angel teşekkür ederim. Ting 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 ting. Ay. Poz veriyorum. Kızlar bu hediyeleri çekin dağıtın. Kız şanımız olsun. Fan hesaplarım. Hediyelerin hepsini çekin paylaşın. Heval. Teşekkür ederim Heval. <laughs> Ne şadiyesi kız? <laughs> Ay. Şadiye yazıyorlar. Şadiye kim? <laughs> Ya var yemez. Ya kurban ateşi çavete. Kurban ateşi çavete var yemez ya. Ya var yemez. Hiç şey almadım biliyor musun? Kurt almadım. Ve araba almadım. Hiç almadım ondan. Bir de e, beni şeye vermiş, hacize vermişler var yemez. Sen güzel bir şeyler atsan da ben bir doğrulsam benim şöyle. He. Şöyle cansum tatlı olsam. Şöyle. Bak. Bak. Yemekten içmekten kesildim. Ay ne güzelleşmesi kız. Tipim kay. Siz de benim tipim kaya seviyorsunuz. Ha. Ben çözdüm artık. Valla. Sinan da dün böyle diyordu. Sen kaynak taktırma. <laughs> Öyle güzel saçın. Hı. Yalan. Yalan neden? Erkekliğin şeyinde yazıyor bu. Kaynak taktırma. Kirpik taktırma. Bakım yapma. Ben nasıl olsa TikTok'ta bir sürü karı var kaynak takan. Kirpik takan. Benim kirpiklerim zaten güzel. Ondan sonra dudakları yapılı. Kıçı başı yapılı. Ben de artık yok. Dudağımda yok. Bak kalmadı. Hiç yok. Ya ne Sinan yanımda ya. Ne Sinan ya. Uyuyorsunuz uyanıyorsunuz. Sinan ya. Elif teşekkürler. Simge arkadaşım var diyor beni gösterme. Annesi kızıyor. User teşekkürler. Ya Bay Hünkar. Ya Cansen unicorn geldi, unicorn geldi, unicorn geldi, unicorn geldi, unicorn geldi. Ya şöyle oturayım, oturayım. Kız şöyle rahat rahat oturayım. Kızlar daha yeni çıkmışım. Kız konuşturmayın da şöyle güzel şeyler atın bana. Vallahi. Vallahi. Hadi poz veriyorum. Ya teşekkür ederim. Kız teşekkür etmekten yoruldum ağzım. Ya Melis! Yerinde dur açsana Simge. Hadi. Hadi Simge. Ver bana elini Simge, ver bana.